Günaydın. Bugün mezun oluyorum. Yani bu enerji nereden geliyor bilmiyorum. Az önce asla heyecanlı değildim. Bakalım nasıl geçecek? Yanımda kimler var? Şu an tiplerini göstermeyeceğim sabah sabah, yoksa ölebilirim. Yanımda Esra var. Esra benim sınıftan arkadaşım. Bir de yanımda Tuğçe var. O da liseden beri yakın arkadaşım. Dedi ki lisede beraberdik, üniversitede de beraber olmayalım mı? Ben dedim ki come on, Erzurum'dan geldi. Bugün neler yapacağız? Bugün var ya, ben de bilmiyorum ha. Çok rahatsız abi. Bizden rahatı yok. Ama halledeceğiz. Ve sizler de bunu göreceksiniz. Umarım siz de eğlenirsiniz. Önce ben eğlenirim umarım. Ben kendi eğlencemden bile emin değilim. Hadi bakalım nasıl geçecek. Ben geldim. Şimdi hazırlıklar için yola çıktık. Önce bir yurda uğrayıp eşyalarımızı alacağız. Sonra da kuaföre geçeceğiz. Esra'yı şu an gösteremiyorum. Esra ve sarı saçlarına merhaba deyin. <laughs> Esra tam bir aşk kokuşko bir kız olduğu için kuaföre girmeden onu gösteremiyorum. Haydi bakalım. Başlasın gün. Esra başlasın mı? Ba- başlasın.
Başlasın.
Şunu eklemek isterim ki hava çok sıcak. Adana, öldürdün beni. Öldürdün beni Adana. Şiveme kurban. Hatırlatmak istiyorum. Mezun oluyorum. Bu kadardı. Mezun oluyorum. Mezun. Hmm, mükemmel kombinim ve valizimle. Hazırız. Hazır mıyız? No. Mezun oluyorum. Kuaföre yetişmeye çalışıyoruz. Elimizde eşyalar mülteci kampı gibi. <laughs> Esra! Benimki de buradan. Öldük ama bu sıcakta. Hele tipime bakar mısınız? Biz koşuyoruz. Aha gitti. <laughs> Boşuna. Terbiyesiz.
Geç kalıyoruz. Kapat onu ya.
Esra'yla kavga ettik. Bunu arkadaşlarımız izleyecektir.
Bir şey diyeceğim. Allah belanı vermesin.
Kavga ettik biz Esra'yla. Yani mezuniyet yerine umarım saç baş girmeyiz.
Şu ağaçlar gerçek mi?
Bu da Erzurum'dan gelmiş. <laughs> Ağaç görmüş. Yok gerçek.
Ya gerçekten soruyorum.
Ben hiç iyi değilim.
Mor çiçek.
Bana bana kızıyor ama küfür edip duruyorsun Esra.
Gidiyor muyum?
Çekemiyorum bir şey.
Abi ben
Bana kızıp duruyorlar.
Bunu bunu atacağım var ya. Polis geri konuşamazsınlar. Atacağım yemin ediyorum. Bay bay.
Gecikmişiz, kuaförü bulamıyoruz. Ben şey diyorum. Yemek de yemedik. Aynen kanka.
Arkadaşlar şu Esra'yı ne zaman dinlesem benim başıma bir şey geliyor. O da benim ne zaman dinlesem başına bir şey geliyor da o ayrı bir konu. Konumuz dur Tuğçe aklında kaldı, kaybolacak şimdi. Yani, <laughs> yani Esra'yı dinliyorum hep. Hep de yanlış yere gidiyoruz. Yine Esra'yı dinledim. Yine yanlış yere gitmişiz. Yani ben bu kıza niye güveniyorum? Ay yürüyoruz sabahtan beri. Abi çok komik. üç dakika görünüyor olduğumuz yere ama Esra sayesinde saatlerdir yürüyoruz. Buradan Esra'ya tebriklerimi iletiyorum. Senin yüzünden beklediğinize sayarsın.
Esra.
Esra hep susmak için var. Teneke. <laughs> Teneke de gül, masum masum gülmek için. Abi kamerayı kapatıyorum, her şeye gülüyorlar. Niye kapattın kamerayı diyorlar. Kamerayı açıyorum böyleler. <laughs> Sağ olun kanka. <laughs> Şükür ki bulduk ya Rabbim. Nereye geldik gösteremiyorum. Şükür bizi tebrik edin. Erdi. Yet, ya Esra Asol gibi giriş yapıyor. Belli olmuyor. Solaryumdan çıkmış gibiyim ya. Bu ne? Burada çekmiyorum arkadaşlar. Keyfime göre değil mi?
Kuafördeyim çek.
Hello. <laughs> Şu an hiçbir şey görünmüyor. Ama birazdan göreceksin. Wow. <laughs> Tek oraya da tutsana. Parlayan yıldızlar. Kendine de tut. Gelin gelin. Şimdi mezuniyet alanına geldik. Size göstereyim bir. Durun kızlar. Böyle bir yer. Şimdi gidiyoruz buraya.
Kapatayım mı bunu?
Evet Esra, mezun oluyoruz. Esra buraya gel. Evet Esra, mezun oluyoruz dört yılın sonunda.
Evet. Ben olmuyorum, ben kenara geç.
Evet, Teneke geçen sene mezun oldu.
Ben zaten mezunum.
Ne hissediyorsun?
Düşeceğim. Heyecan ve mutluluk. <laughs> Hepsi bir arada yani. Ne ara bu kadar büyüdük ve mezun oluyoruz hiçbir fikrim yok.
Evet ya. Böyle bir de gururluyum ya ben biraz.
Kesinlikle.
Ay bakalım nasıl olacak, şimdi içeri geçiyor. Arkadaşlar ilk kez herkesin yemeği var. Bir tek benim yok. İlk kez benim yok. Bakın bak, Allah için bak.
Nur, kapat da bir şey anlatıyoruz.
Hayranıyım bu arada. Nurla'yı takip ediyorum. Yani karşılaştık. Beni bir çekebilir misiniz Nur Hanım'la?
Tabii tabii.
Ay dokundum, çok özür dilerim.
<laughs> Bir dakika dur. Nasıl duracağım bilemedim.
Tam bu kadar yeter. Tanıyamadım arkadaşlar. <laughs> Bak bir poz veriyor.
Aynen aynen. Şimdi size tanıtacağım. Gel bak şimdi. Güldük eğlendik tamam. Miraç sınıftan arkadaşım. O da bir ziraat mühendisi. Ve Kaan Sefa. O da arkadaşım.
Biz siyah beyazız.
O da bize. <laughs> Aynen siyah beyaz.
Çok zıttız.
Wow.
Tamam.
<laughs> Başkalarının yemeklerinden otlanıyorum. Çok esiyor. Güzel olmuş ama.
Yemeği gelen Nur. Görüyoruz, evet. Anlatmaya gerek yok.
Gelmeseydi. Gelmeseydi dağıtırdım burayı.
Onda şüphemiz yok kanka. Bütün bütün fakülteye yemeğinin gelmediğini söyledin zaten.
Yok olmasın. Herkese şey diyor. Benim yemeğim gelmedi.
Hadi afiyet olsun.
Öğrencilerimizin düzenlediği mezuniyet gecesine hoş geldiniz. Sizler dört yıllık yorucu bir süreci çalışkanlığınız, harcadığınız yoğun emek ve özveriyle başardığınız bu mezuniyet gecesinde eğlenmeyi hak ettiniz. Bu, bu gece sizin geceniz. Sizlerin mezuniyeti nedeniyle şimdiden tebrik ediyorum. Ee, sevgili öğrencilerimiz, lütfen bugünü bir ayrılık günü olarak görmeyin.
Benim gözyaşlarımı çeker misin?
Diplomalarını da, diplomalarınızı da aldıktan sonra yaşamınızda yeni bir dönem başlıyor.
Benim gözyaşlarımı çek. Şu an çok duygusal.
Duygulandınız Nur Hanım, duygulandınız.
Çalışmalarını yapmak üzere görüyorsunuz, heyecanlanabiliyor.
Şimdi konuşma yapacak hoca beni bir dersten bırakmıştı ama geçirdi. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de çıkıp Bakın biz şimdi ne yapıyoruz? Bekle.
Bahçe duvarından açtı, Acem şalı ince bele.
Büke koydum namazını büke koydum. Yolları Ankara'nın bağları da büklüm büklüm. O yar senin derlerse de on koyun kurbanım var. O yar benim derlerse
Gelecektir aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Ellerden böyle diyor, derdim nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Yar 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 şişeler. Şişeler diyecektim, şişeler.
Bırakımı içtim sen bensiz, çamura mı düştün alemsiz? Yar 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 aman. Lingo lingo şişeler, bırakımı içtim sen bensiz.
Dur şey yapayım hadi. Bachata.
Ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Mezuniyeti sonlandırdık. Şimdi after party'ye gidiyoruz. Herkes bir dakika, YouTube kanalım için herkes after party'ye hazır mı? Bunu söyler misiniz? Evet, Nur'la YouTube'a bir şey söylemek ister misiniz?
Mezun olduk, mutluyuz.
Şimdi tüm sınıf after party için bir mekana geldik. Oo parl Oha gelsene. <laughs> Dur bir dakika, şurada video çekiyorum. Bir dakika Bora, durur musun? Gel Teneke. Yani şu an bütün videoyu burada çekebilirim. <laughs> YouTube'a atacağım da bu arada.
Aman Allah korusun.
<laughs> Vallahi geldin artık. Wow. Neyim ben? Wow, tam kırmızı ışık geldi. Şimdi işte mekana geçeceğiz. Bütün sınıf orada. Ama yani bence az bile sürdü. Çünkü dört yıl okumuşum. dört saat benim neyime, dört hafta eğlensem anca yani. <laughs> Anca o sinir stresi atabilirim. O kadar. Tena'nın sesini duydum. Gidiyorum. Yok. Kuralı yok. Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum. Gelişine. Takılıyorum kafama göre. Hiçbir mekanı beğenmediler. Hemen çözüm bir çay var da. Sokaktayız. Eğlenmiyoruz.
Arkadaşlar çok kötüyüz. Bittik. Hepimiz hastayız. Kavgalar ettik. sekiz me sekiz mekan değiştirdik.
Neler yaşandı neler. Bir after party yapabilmek uğruna.
Hatice tuvalette kız sıkıştırdı. Birkaç kız sıkıştırdı Hatice. Ve dayısının plajına birkaç müşteri ayarladı. <laughs> İşte İdil, İdil havuzuna, havuzun doldurulması bekliyor. Canım dostumuz. üç saattir tanışıyoruz ama hayatım oldu. Sonra e, Bora kafayı buldu. Baya ama baya bana bir şeyler anlattı.
Kapanışı yapacak
Ali İlmi, Ali İlmi valla bir şey yapıyor. Takılıyor kafasına göre.
Yok ya.
Sevgilisine kendimi tanıttığımda bana teşekkür ederim dedi. <laughs> Merhaba ben Miraç dedim ve teşekkür ederim dedi.
Ama görünmüyorsun.
Tuğrul, şu an insanlara bakıyorum. Tuğrul, Tuğrul durdu. Genel durdu yani. Mustafa gelinin kız kardeşi.
Hikayenin başına geldik.
Bir şey diyemedim. Arkadaşı biraz sarhoş ama kabul etmiyor. Biraz kafası güzel oldu. Kafası güzel olunca I Q'su düşüyormuş biraz. Meyve suyu içiyormuş. Birayı gösterdi. Komik bir espriydi arkadaşlar. Sercan mafya. Cebinde silah her an bulunabilir. Esra e, rahat bir şeyler alıp deyip gene <laughs> gelinlik giydi. <laughs> Siyah bir gelinlik giydi üzerine rahat bir şeyler giymek için. Kaan'ım mevzuda ya. Her yere para bıraktı. Nurşah mezuniyete altı yüz yetmiş lira verdi. beş yüz sadece porselen makyaj, yüz elli lira şey. Ve gelinin kız kardeşi ve hala fotoğraf çekiliyor. Daha sonra bir saniye videomuzun son kısmına geldik. Serkan Serkan bir anda kayboluyor. Işınlanmayı keşfetti. Böyle arkadaşlar. Nur zaten...
Beni söylemedin.
Ya Nur, Eğer be, Nur'u
Eğer videoyu beğendiyseniz.
Nur ben Nur'u beğendiyseniz Dislike mi?
beğendiyseniz <laughs> videoyu dislike atın. Şaka şaka. Ama hep herkes like istiyor. Biz de biraz farklı olalım ve dislike isteyelim.
Şey, bir şey yapsın sen biraz.
Siz biraz, biz biraz farklıyız sanırım ya. Evet arkadaşlar.
After Party'nin mezuniyetin sonuna geldik.
Ama bugün ne öğrendik?
Ne öğren?
Mezuniyette gelinlik giyilmez.
<laughs>
İyi akşamlar. Kesinlikle.